Birçok insan çeşitli nedenlerden dolayı doğup büyüdüğü, gezip dolaştığı, acı tatlı birçok olay yaşadığı, birçok hatırayı paylaştığı ve her şeyden önemlisi yurt edindiği topraklarını terk etmek zorunda kalmıştır. Göçler halk üzerinde o denli etkili olmuştur ki buna bağlı olarak memleketimizin her köşesinde birçok hikaye ve türkü ortaya çıkmıştır. Bunların hemen hepsinde matemin, ümitsizliğin, çaresizliğin ve hüznün hakimiyeti vardır. Koromuzun şimdi seslendireceği eserler, türkülerin dilinde mekansal ayrılık anlamına gelen göçün en güzel timsalleridir. İlk olarak zorunlu göçlere yakılan türkülerden başlayalım. Sebebi, anlamı ne olursa olsun, insanlığın yaşamaması gereken tek şey, tek yok oluş savaştır. Bir gün önce evinizde, şehrinizde, vatanınızda, toprağınızda sevgiyle yaşarken bir anda ölümle burun buruna kaçış ve göçlerin içindesinizdir. Yaşamak, hayata tutunmak için başka memleketlere, uzak diyarlara sığınmacı olursunuz. Ardında onlarca ölü, yaralı, kaybolmuş, acı dolu yürekler bırakarak. Evladınız için kapınızın önüne diktiğiniz fidanlar yoktur artık. Mezar taşlarında yarım kalmıştır sevdalar. Dilsiz ve coğrafyasız boyun eğersiniz akıp giden hayata ve gönüllü olarak vazgeçersiniz köklerinizden. Geriye bir tek özlem kalır gözyaşlarından süzülen. İsmi ha Balkanlar olmuş, ha Kırım, ha Erzurum. Nereden yetildiğinin ne önemi var ki? Duygular tüm mübadil gözlerde aynıdır. Hepsinde aynı yürek hüznü. Bir göçün anlamını ve tarihini en iyi istatistikler değil, vicdanlar, yürekler ortaya koyar. Ve o yüreklerin yaktığı türküler.
Vardım ki yurdundan ayağ göçürmüş. Vardım ki yurdundan ayağ göçürmüş. Yavru gitmiş ıssız kalmış otağı. Yavru gitmiş ıssız kalmış otağı. Canlar şikest olmuş, meyler dökülmüş, aman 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 ey. Canlar şikest olmuş, meyler dökülmüş, aman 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 ey. Sakiler meclisen çekmiş ayağı. Sakiler meclisen çekmiş ayağı. Zihni dert elinden her dem kan ağlar. Zihni dert elinden her dem kan ağlar. Vardım ki bağlar, bağı bana. Vardım ki bağlar, bağı bana. Bülbüller perişan, güller kan ağlar, aman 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 ey. Bülbüller perişan, güller kan ağlar, aman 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 ey. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı.